Edinilen bilgiye göre İstanbul'da ikamet eden iki çocuk babası otuz iki yaşındaki S A, oynadığı bir çevrimiçi oyun üzerinden Kastamonu'nun Devrekani ilçesinde yaşayan on beş yaşındaki kız çocuğu Z G ile tanıştı. S A birlikte oyun oynayarak güvenini kazandığı Z G'den bir süre sonra kendisine fotoğraf göndermesini istedi. Z G silme sözü karşılığında S A'ya fotoğraflarını göndermeye başladı. Şahıs bir süre sonra kendisine atılan fotoğraf ile şantaj yaptığı Z G'den çıplak fotoğraflarını göndermesini istedi. Durumdan rahatsız olan Z G yirmi altı Ekim iki bin yirmi dört tarihinde yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak ihbarda bulundu. İhbar üzerine Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince yapılan inceleme neticesinde S A gözaltına alındı. Cep telefonuna ve bilgisayarına el konulan S A'nın aynı yöntemle birçok çocuğun çıplak fotoğraflarını temin ettiği tespit edildi. Tutuklanan S A hakkında müstehcen yayınların üretiminde çocukları kullanmak, on iki yaşını tamamlamış çocuğun nitelikli cinsel istismarı suçlarından dava açıldı. Davanın karar duruşması Kastamonu Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Duruşmaya sanık SEGBİS aracılığıyla katılırken taraf avukatları ve mağdur çocuğun ailesi duruşma salonunda hazır bulundu. Önceki duruşmada verilen mütalaya karşı savunma yapan S A, interneti daha dikkatli kullanmam gerekiyordu. Bundan dolayı hatalıyım. Benim fiziki olarak bir ilişkim olmadı. Sadece internet üzerinden fotoğraf göndermem oldu. Telefonumda başka kızlara yönelik çıkan fotoğraflar da oldu. Bu kızlarla da bir ilişkim olmadı. Hayatım boyunca hiç Kastamonu'ya gelmedim. Mağdurun kendisiyle hiç yüz yüze gelmedim. Bu olay ailemin yıkımına neden olmuştur. Çocuklarıma bakacak kimsem yoktur. Ben hatalarımdan ders çıkardım. Özgürlüğümü kaybettim. Eşim beni anladı ve affetti. Pişmanım, beraatimi ve tahliyemi talep ederim. Zamanı geriye alabilseydim böyle bir suç ile önünüze gelmezdim. Mütalayı kabul etmiyorum. Uzun süredir tutukluyum. Tahliyemi ve beraatimi talep ederim dedi. S A'nın avukatı ise müvekkilinin üzerine atılan suçlamaları kabul etmediklerini söyleyerek müvekkilim ile katılan mağdur arasında fiziki temas yoktur. Aynı zamanda iletişimi de rıza dahilinde gerçekleşmiştir. Müstehcen suçu işlemediği düşüncesindeyiz. Çünkü rızasıyla kendi fotoğraflarını göndermiştir. Ayrıca cihazdaki görüntüler de cihaza kayıtlı görüntülerdir. Bunun da herhangi bir ticaretini ya da farklı yerlere yayma suçu yoktur. Bu görüntüleri kendisi oluşturmamıştır. Aksine kendisine gönderilen görüntülerdir. Bu yüzden ticareti ya da yayma gibi bir durum yoktur. Mağduru ne tehdit etmiş ne de şantaj yapmıştır. Beyanları mağdurun çelişkilidir. Bir yandan korktuğunu söylemiş, diğer yandan mesajlar atılmıştır. Müvekkilimin lehine hükümlerin uygulanarak tahliyesine ve beraatine karar verilmesini talep ederiz diye konuştu. Duruşmaya Kastamonu Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı temsilen katılan avukat ise hiçbir indirim olmadan ve takdir indirimi yapılmadan cezalandırılmasını istiyoruz. Ayrıca tutukluluk devam etsin diye konuştu. Z G'nin babası M G ise Devrekani'de ikamet ediyorum. Sanıktan şikayetçiyim. Olayı savcılıktan beni ifadeye çağırdıklarında öğrendim. Daha önce kızım bu konudan bana hiç bahsetmedi şeklinde konuştu. Savunmaların dinlenmesinin ardından mahkeme heyeti S A'yı nitelikli cinsel istismar suçundan on altı yıl, müstehcen görüntüleri yayma suçundan ise sekiz yıl ve seksen bin T L adli para cezasına çarptırdı.